Oh, wow!
Bu ne? Mert, teşekkür ederiz.
Harika.
Biraz sonra yine beraberiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Aleyna. İşte bu, işte geldim buradayım ben bu işte ustayım diyorsun sanki.
Aynen öyle Gülşah Hanım.
O jest mimiklerin, o gözlerin, o bakışlar, yüz, ne kadar güzeldi değil mi Uğurkan abi?
Çok.
Bayağı iyiydi.
Ve o girdi işin içine.
Bravo, aldın götürdün beni, helal olsun ya.
Teşekkürler.
Hiçbir şey söylemeyeceğim başka.
Teşekkürler.
Aferin, süpersin. Buyurun.
Aleyna'cığım, tebrik ederim.
Serdar Bey. Teşekkür ederim.
Ha.
Dans ederken de çok mutluydun.
Evet.
Seni mutlu görmek ne güzel.
Evet yani e, dans ederken mutlu olduğum için bu kadar iyi performans sergiledim aslında.
Tebrik ediyorum.
Hala çıkamadım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, sen bugün niye ağladın?
Gülşah Hanım.
<laughs> Ben bugün niye ağladım? Ee, öncelikle yengeç burcu olacağıma taş olsaydım diyorum. Bir şey sordular. O sırada şey diyordum işte Aleyna ile Tina bir şeyler sö- sordular. Ben de şöyle anlatıyordum. Ben onların işte hakkını ödeyemem. Yeri geldi elim ayağım oldular. Gerçekten öyle ayakkabımı bağlayamadım. Onlar bağladı derken bir gözyaşlarım birazcık akmış. Bu kadar, başka bir şey.
Duygusal bir ponçik kendisi.
<laughs> Öyle oldu biraz. Başka bir şey yok yani Gülşah Hanım.
Öyle mi?
Vallahi öyle.
Ben başka bir şey var gibi algıladım.
Yok yok.
Öyle mi?
O yüzden ağlamış. Evet.
Ama Hülya şöyle bir şey diyor. Tina ve Aleyna benim gölgemin altında kaldıklarını düşünüyorlarsa benim problemim değil diyor. Onların problemi diyor.
Aynen öyle dedim. İkisi de söylemiş bunu çünkü.
Yani zaten e, bu konunun bu kadar arşa çıkmasının sebebi benim bayağı kendimi arka plana atmam oldu. Aslında evet,
Yani Hülya demiş ki on, yani sizin özgüvensizliğiniz demiş.
bir, ben hiçbir zaman özgüvensiz olmadım Serdar Bey. Hayatım boyunca da olmam.
Tina'cığım duydun mu?
Evet, konuşsun sonra ben konuşacağım.
Tamam.
E, tamamen e, Yasemin Hanım'ın da dedikten sonra benim bir uyanışım, kendime gelişim. Tabii ki ya elbette uyanacaktım.
Yasemin Hanım söylemeseydi uyanmayacak mıydın?
Belki e, bir hafta daha aynı şekilde gelecektim. Yasemin Hanım aslında beni bir noktada kamçıladı. Ee, onun üzerine daha fazla düşündüm. O dün de teşekkür ettim. Tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ben geri planda kaldığım için bu konuşma oldu. Yani bu tamamen benlik bir durum. Hülyalık bir problem yok burada.
Yani geri, geri planda şimdi kendini öyle mi teselli ediyorsun?
Hülya'nın bir problemi değil zaten.
Geri planda kaldığım için bana onu söyledi diyorsun. Ön planda kaldığın zaman neler söyleyecek acaba Hülya sizin hakkınızda?
Onu da göreceğiz Serdar Bey.
Ön planda olduğu günler olmadı mı Serdar Bey?
O da oldu, evet.
Aleyna'nın buraya çok iyi geldiği günlerde de yanında ben vardım. Biz yine arkadaştık.
Hülya'cığım, biz son günlerden bahsediyoruz.
Kötü olduğu zaman sebebi ben mi oluyorum onu anlamadım. Son günlerde önceden de çok iyiydi.
Çatırdayan günler.
Son günlerde ama bu...
Ama şu an geçen konuşmaları düşünerek
Ben hiçbir şey söylemedim. Bana cevap hakkı doğdu. İkisi de söylemiş gölgede. Ben asla onların benim gölgemde kaldığını düşünmüyordum oysa ki. Her zaman dedim ki benim en güçlü rakiplerim. Ben hiçbir zaman düşünmüyorum. O yüzden de ikisinden de böyle bir şey gelince doğal olarak böyle bir şey söyledim.
Şimdi yaptığın sözler, sarf ettiğin sözler ikisini de, yani şu an Aleyna'ya bakıyorum, yüz ifadesinden çok memnun kaldığını düşünmüyorum.
Evet.
Neyden Serdar?
Benim de memnun kalmadığım şeyler oluyor tabii ki de, üzüldüğüm.
Mesela Tina'ya da bakıyorum, Tina da memnun değil. Sempatik olmaya çalışıyor ama şimdi Aleyna sözünü bitirdikten sonra hemen Tina'ya, sonra Zeynep sana söz hakkı vereceğim.
Yok, konuşmak istiyorum.
Benim bitti şu an Serdar.
Okey Tina'cığım.
Ee, Serdar Bey, ben hiçbir zaman kendimi geri plan, planda görmedim. Görmeyeceğim de. Çünkü ilkten herkes gördü, şahit oldu. Biz hep e, rakiptik. Hatta arkadaş olmadan önce de rakiptik. Sonra da e, sonra da rakiptik. Sadece ben e, Hülya ile ilgili değil, kendi hayatımla ilgili sıkıntılarım vardı ve bir hafta düşüş yaşadım. Ve ondan sonra hemen kendimi toparladım ve e, kendime göre şimdi herkese gösteriyorum buradayım diye. Hiçbir zaman da kendimi gölgede ya da ikinci kişi hiçbir zaman öyle bir şey kafama gelmedi ve görmedim.
Çünkü Hülya söylüyor bunu.
İki taraftan da ben, e, Tina diyor ki ben Hülya'nın gölgesinde kalmak istemiyorum. Aleyna da öyle söylüyor. Ben de diyorum ki bu benimle ilgili bir sorun değil. Bu sizinle ilgili bir problem. Ben sizin benim gölgemin altında kaldığınızı hiçbir zaman düşünmedim ve aynı zamanda size hiçbir zaman bunu hissettirmedim böyle bir şey. O yüzden be- benimle ilgili bir durum değil. Alışverişe benimle çıkmıyorlar. Hepimiz için geçerli burada. Ee, onun motivasyonunun düşmesinin sebebi ben miyim Aleyna? Ben senin de böyle düşünmediğini biliyorum.
Hayır tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu konuyu en başından beri dinlediğimden beri ben hiçbiriniz gibi düşünmüyorum. Çünkü Hülyalar, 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 işte Hülyaların grubu Hülyalar falan. Sen hiç geri planda falan da kalmadın. Hülya da o grubun, baş, e, sizin grubunuzun e, başkanı değil. Ne sen geri plandasın ne sen geri plandasın. Hepiniz burada iddialı ve favori yarışmacılarsınız. Üçünüz de aynı şekilde. Bence bu algıyı biraz kendin yaratıyorsun. Bence bunu yapmamalısın. Hem bunu yarattın farkında olmadan. Sonra da ben geri döndüm dedin, aslında farkına vardın. Ama sen şu anda bunu söylediğin için bu Hülyalar grubu oluyor. Yani şimdi Zeynep ve Hülya çok birbirine girdiği için Zeynep, Hülya, Zeynep, Hülya. Aslında Zeynep ve Hülya'nın arasındaki sıkıntı o. Siz ne Tina ne Aleyna Hülya'nın gölgesi altında falan kalmadı. Çünkü hepiniz eşitsiniz.
Evet.
Aynen.
Hülya'nın gölgesi altında kalıyor olsaydınız Hülya zaten her hafta burada kolye alırdı. Onun için bir kere ben buna yani dün söyleyecektim. Hadi dedim hani konu kapanır falan. Baktım bugün E, ağlamış. Konunun altından başka bir şey çıkıyor. Bu algıyı hepiniz kafanızdan silin. Gerçekten dediğin gibi üç iyi arkada- anlaşan arkadaşsınız ve tabii ki de rakipsiniz. Onun için de bu algı bana biraz e, yanlış geliyor. Kendin yarattın bunu. Bunu sen kendin yarattın.
Aslında kabulleneyim derken belki biraz e, böyle yansımış olabilir seyircilerimize de size de.
Kimse yapmadı.
Ama dediğim gibi farkındayım çok şükür. E, şu an çok iyi hissediyorum kendimi.
İyi, süper. Hayır Tina'cığım.
Serdar'cığım, Hülya'nın grubu Aleyna ile Tina mıymış?
Efendim.
Anlayamadım orayı.
Evet.
Ha. Peki Zeynep'in grubu kimmiş? Gamze,
Onun
Çağla ve
Esra
Esra.
maalesef grubu gitti.
Esra.
ve...
Bölünerek çoğaldılar.
Çağla ve Esra hocam.
Yeni çalışmalarına
Öyle.
Grup değiliz ama.
başladı hocam.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Aynen öyle.
Söyle bakayım.
Bak bana gelince nasıl dili çıkıyor? Nasıl başlıyor konuşmaya? Şimdi biraz önce dedi ki, şu kelimeyi kullandı.
Sen bunu ama lütfen diğer lisanınla anlat.
Böyle yaptı. Dedi ki, ben dedi, ben mi kötü giydiriyorum dedi yani. Ben mi yapıyorum hani dedi. Ben mi kötü getiriyorum onları podyuma dedi. E siz burada günlerce konuştunuz. Nihan gidiyor, Zeynep'in Zeynep'in yanına gelenler gidiyor. Niye ben mi giydirip çıkartıyorum kızları?
Siz de bizi bir tutmayın Allah aşkına.
Bir
Gittiler işte,
Öyle bir şey yok hayatım.
kere şöyle bir şey
gördün mü?
Biz sizden
Biz hala
var.
daha üstüz zaten.
buradayız. Biz hala buradayız.
Bak işte, işte ben mesela ben buna kızıyorum. Kendilerine gelince esinlenmek, bize gelince taklit etmek.
Niye siz kendinize geldiğinizde, siz kendinize...
Sen biraz önce mesela bugünkü, dinle dinle. Bugünkü açıklamanda ne dedin?
Hı.
Esra, e, Çağla, e, Zeynep'in yanında işte onlar da gidecekler şöyle böyle. Biraz Hülya'nın dediğini niye kabul etmiyorsun o zaman?
Neyi kabul etmedim Zeynep'ciğim?
Ha? Hülya da dedi ya ben mi kötü çıkartıyorum? Kızları ben mi giydiriyorum? Alışveriş üçümüz birlikte çıkıp siz bunları giyeceksiniz, ben bunları giyeceğim.
Bak şimdi.
Ben kolye alacağım, siz izleyeceksiniz mi diyorum.
Yok Zeynep'ciğim, benim söylemek istediğim bambaşka, sen olayı bambaşka yere getiriyorsun.
Ne oluyor? Ya Aleyna, Aleyna sen var ya çok fenasın sen.
Benim dediğim, sen ay şu kelimeni de bir bırak Allah aşkına ya.
Sen gerçekten sen çok
Fena.
E, ko-
fenasın bak.
Asıl sen.
dinleyeceksen konuşayım ya da bu şekilde seviyesiz konuşacaksan muhatap olma benimle.
Ben fenayım, kabul ediyorum. Keşke sen de kabul etsen. Seviyesiz derken elini de
Tamam.
Aleyna.
indir.
O zaman muhatap olmuyorum.
Lütfen seviyesiz gibi bir kelime kullanma.
Ya yok, Aleyna'nın bu tavrı bu.
Yani fenasın, senin
Hayır, lütfen.
Sürekli bu algıyı oluşturmaya
boyun kadar yerin
Aleyna'cığım hiç
çalışıyor.
altında da var falan, hiç hoş değil.
yakışmadı o kelime şimdi sana.
Sürekli.
Lütfen özür diler misin Zeynep'ten?
Serdar Bey. Serdar Bey sevi kendisi bana fenasın.
Özür diler misin lütfen? Rica edeceğim. Seviyesiz kelimesini sana söyleseler mutlu olur musun?
Ben seviyesizlik yaparsam eğer kabul ederim.
Seviyesiz değil ki.
Şu an seviyesizlik yapmadı.
Söyleyebilirler o zaman. Niye fenasın diyor, boyun altı...
Sadece çok rahatsız olduğun için böyle bir kelimeyi kullanarak onu, onun cevabını ancak öyle halt edebilirdin.
Serdar Bey bir şey söyleyebilir miyim? Zeynep'le gayet normal bir şekilde konuşurken bu tavırları hoşuma gitmiyor çünkü. O bana bir şey anlatıyor, ben ona bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Onu biliyoruz.
Hop konu bir gidiyor, konuyu değiştiriyor, sen ne fenasına geliyor.
Onu hepimiz biliyoruz.
Ne
Sen
Ya onu biliyoruz.
gerek var?
çünkü sürekli bir algı yaratmaya
Ama üslubun değişti.
Ne algısı yaratayım
çalışıyorsun.
Aleyna'cığım,
Zeynep?
Sürekli sizin üçünüzün yaptığı şey sürekli bu.
üslubun değişti. Lütfen dikkat et.
Sürekli bir algı yaratmaya çalışıyorsunuz.
Tamam Serdar Bey, tabii ki.
Tina'cığım, çok kısa lütfen.
Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Tamam Serdar Bey, e, e, bu lafa ta- takıldı ya, yok işte ben mi giydiriyorum?
Bıkbıklama ağzında.
E, o da dedi ya Nihan'ı ben mi giydiriyordum? Evet, çünkü bunlar sürekli şey konuşuyordu. İşte ne giysem e, birbirlerine tüyo, birbirlerine tüyo veriyordular.
Çay kaşığı dinlemiyordu ya.
Hani bunu giyin, şunu giyin. Ama biz üçümüz şu ana kadar hiçbir zaman bunu al, şunu al. E, onun için diyoruz biz arkadaşız, e, aynı anda rakibiz.
Heh.
Çünkü biz birbirimize tüyo vermiyoruz. Bunu şununla giyin.
Evet, direkt atıyorsunuz birbirinize.
Çünkü o kendi fikri.
Ne, ne
Bir saniye
Aynen.
alakası var?
konuşuyorum.
Niye atıyoruz
Evet.
O,
birbirimize?
Dur dur bekle, bitirsin anlatacağım.
o kendi fikrini yapıyor. Ben de kendi fikrimi, Aleyna da kendi fikrini. Ama onlar e, Banu ve Nihan varken e, birbirlerine söylüyordular. Şunu al, şunu bununla kombinle birbirlerine söylüyordular.
Hiçbir işe yaramadı.
Bu kadar.
Şimdi bir dakika hocam, madem öyle bir kovboy muhabbetinde bir şeye düştüler. Konuşmuyorlarsa nasıl o şeye düştüler?
Nasıl alışver alışverişteyken ikimiz de kovboy seçmemizi mi diyorsun?
Birbirlerine fikir vermiyorlarsa? Heh. Hani konuşuyordunuz ya aynı masada oturup. Sen dedin ya ben bu kombini yapacağım. O da dedi ki ben bu kombini yapacağım. Hani konuşmuyordunuz?
Hayır,
Kombinlerimizi bazen
De, tüyo vermiyoruz.
kombin demedik,
Ya
konuşuyoruz ya.
konseptimizi
bırakın bu
Tüyo
söyledik
işleri bak.
vermiyoruz.
Zeynep.
Bu işleri bırakacaksınız.
Tüyo mu vermiyorsunuz? Bayağı ne kombin yapacağınızı söylüyormuşsunuz ayol.
Kızları ben giydirseydim.
Aa.
Hayır Gülşah Hanım, konseptimizi söyledik.
Kızları
Hatırlarsanız ee, Hülya ile ben bir gün ikimiz de kovboy, hatta ben kovboy değildim aslında tam
Evet.
Evet, evet.
anlamıyla. O gün ben kovboy yapacağım dedikten sonra Hülya da kovboy yapacağım dedi. Şu an Zeynep onu çevirerek anlatıyor.
Aynen.
ben çevirmem.
Kombin, kombinimizi söylemedik canım.
Çeviren sizsiniz. Ben burada her şeyi net söylerim.
Ben hiçbir zaman kızlara ben bunu alacağım, ben şunu yapacağım demem.
Ben net söylerim. O yüzden beni sevmiyorsunuz. Net söylediğim için.
Onlar da bana hiçbir zaman demezler.
Siz arkada oynuyorsunuz, burada oynuyorsunuz.
Tamam Zeynep, biz oyuncuyuz.
Bir kere yap, bir kere, bir kere kabul edin,
Teşekkürler.
Evet, tamam yeter.
kendiniz olun. Bir kere.
Vallahi yeter.
Birazdan oynayacağım aynen.
Tamam.
Gerçekten.
Bir de Tina'cığım,
Sen hep oynuyorsun, müziğe gerek yok.
Zeynep kaldıramıyorum sesini.
burada yok ee, Nihan'la Prenses.
Banu.
Cevap hakkı doğuyor.
Evet.
Hiç gerek yok onların fikirleriyle ilgili konuşmamıza. Biz bize konuşuyoruz.
Aleyna'cığım, tebrik ederim.
Teşekkürler Serdar Bey.
Performansında kendinden emin, çok güzel dans ettin Mert hocamızla.
Evet.
Kırmızı da çok yakışmış.
Teşekkürler.
Her şey enfesti.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Teşekkürler. Yasemin'ciğim lütfen.
Çok güzel dans ettin. Daha önce yapıyor muydun bu bachatayı?
Teşekkürler. Evet. Ee, bir dört beş ay kadar eğitimini almıştım. Sonra işte üniversite falan olunca bıraktım. Ee, Sakarya'ya yerleşmiştim. Ama ben dans etmeyi çok seviyorum. Yani böyle inanamazsınız. Evde aynanın karşısında sürekli dans ederim ve vücudum her dansa çok yatkın. Yani bilmiyorum, bana öyle geliyor. Çünkü her şeye o kulak vardır ya insanlarda. Ben çok fazla yatkın olduğumu düşünüyorum ve her şekilde dans etmeyi biliyorum. Ee, bunda da böyle ufak Mert hocamla koreografi yaptık.
Evet, o buraya çok yansıdı. Evet.
Beğendiyseniz ne mutlu bana.
Koreografi, koreografi.
Ko- koreografi.
Ko.
Çok beğendim. Çok güzel yansıdı burada zaten. Bir tık bildiğin de e, belliydi ve bunu çok güzel yaptın. Kostümün hazır mı yoksa e, diktirdin mi? Yeni mi?
Hazır Yasemin Hanım.
Anladım. Şöyle bir döner misin?
Tabii ki.
Çok uygun bu dans için. Çok yakışmış. Altına seçtiğin ayakkabılar, saçın. Çok güzeldin. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne haber?
<laughs> İyiyim hocam.
Ya demin gırgırına bir şeyler size yaptırmak istiyordum. Gene sinirlendiniz birbirinize. Oh, oh, oh. Ya gülerek de bazen münakaşamızı yapalım. Ben onu seviyorum. Başarılıydın.
Teşekkür ederim hocam.
Figürler kolay bir danstı. Ben şu anda en zor dansı bekliyorum. Bakalım en zor dans benim için tango.
Hı hı.
Ama gayet başarılıydın. Diğerleri de öyle. Kısa oldu. Vaktimiz fazla olmadığı için.
Evet.
Dansçı da olmadığınız için yaptınız.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Gülşah,
Ben yorumumu yapmıştım zaten.
yapmış mıydın?
İlk ben çağırmıştım.
Aleyna'cığım seni yerine alalım lütfen.